Buyurun gelin. Hoş geldiniz Havva Hanım. Buyurun.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Nasılsınız Havva Hanım?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Kendimi tanıtmakla başlayayım ilk önce. Ben sosyal hizmet uzmanı Aleyna. Buraya gelme amacınız önümdeki kağıtlarda yazıyor ama sizi daha iyi tanımak için size soracağım. Öncelikle bir gizlilik formumuz var. Bu formda da işte bana anlattığınız her şey sadece bende kalacak. Benden dışarıya çıkmayacak.
Hı hı.
O yüzden ilk önce formu vereyim isterseniz. Onu bir imzalayın, inceleyin. Anlamadığınız yer olursa ben size açıklama yaparım.
Burada kötü bir şey yok.
Yok. Türkçeniz yetiyorsa bakın, yetmiyorsa ben size anlamadığınız yerleri söyleyeyim isterseniz.
Biraz anlıyorum ama
Tamam. Zaten çok şey yok. Sadece işte konuştuğumuz şeylerin aramızda kalacağını, sizin bilgileriniz falan var.
aramızda kalacak.
Evet, aramızda kalacak.
Tamamdır. Buraya atıyorum.
Evet, oraya imzanızı atabilirsiniz.
Tamamdır.
Tamamdır. İyisiniz değil mi? Kendinizi iyi hissediyorsunuz.
İyiyim çok şükür. İyi diyelim, iyi olsun.
Tamamdır Havva Hanım. Buraya başvuru yapma amacınız var da ben sizden öğreneyim bir de.
Hı hı.
Buraya neden geldiniz? Başvuru sebebiniz nedir?
Benim başvuru sebebim çocuklarım. Çocuklarıma ilgilenemiyorum.
Hı hı.
Onlara tam yetemiyorum. Eşim kısa bir süre önce kocam öldü.
Hı hı.
O yüzden biz Suriye'den geldik. Orada savaş var biliyorsunuz. Çok zor şartlar altında yaşadık.
Hı hı.
Buraya geldik. Eşim geldiğimizde zaten sakattı.
Savaş dolayısıyla mı?
Orada evet, biz zor geldik buraya.
Hı hı.
Burada maalesef ona yeterince bakamadık. Eşimi kaybettik kısa bir süre önce.
Hı hı.
Eşim kaybettikten sonra çocuklara ilgilenemedim. Dört çocuk var. Onlara bakamadım.
Hı hı.
Sonra çocuklarım için çalışmam gerekti. Okula gönderemedim. Sonrasında evlere gidiyorum. Temizlik, cam siliyorum, evi siliyorum.
Peki. Dört çocuğum var dediniz. Yaşları nedir bu çocuklarınızın?
Benim tam sayılarla çok aram yoktur. Paraları sayarken bile küçük oğlum biraz okula gitti.
Hı hı.
Ondan öğreniyorum. Ama hepsinin arasında 2-3 yaş falan var.
Peki en büyük çocuğunuzun yaşı kaçtır?
En büyük çocuğum şu an 16 yaşında.
Anladım.
Hı hı.
Peki okula gidiyorlar mı?
Normalde babaları buradayken gidiyorlardı ama işte artık babaları da gittiğinden dolayı Biraz zor oluyor.
Hı hı.
Açıkçası okula gidemiyorlar çok. Çünkü ben işe gidiyor, çalışıyor.
Hı hı.
Onlar kardeşlerine bakıyor. Küçük bebem de var. Zorlanıyorum.
En küçük çocuğun tahmini ne kadar yaş olarak?
3 yıl oldu herhalde. 3,
Türkiye'de doğdu değil mi?
2 yıl, 2 yaşında. Pardon, 2 yaşında.
Anladım. Peki sizin Türkiye'ye geleli kaç yıl oldu?
Kaç yıl oldu? Bir 5 yıldır biz Türkiye'deyiz herhalde.
Anladım.
Öyle yani geldik ama zorluklar yaşıyoruz.
Peki büyük olan çocukların Suriye'de hiç okula gittiler mi?
Suriye'de savaş vardı, o yüzden çok orada da okula gidemediler.
Hı hı.
Türkiye'ye geldiklerinde işte yeni başladılar. Türkçe'de öğrenmek de zor.
Tabii.
O yüzden öğrenirken de biraz zaman geçti.
Hı hı.
Birkaç yıl sonra zaten babaları öldü. Gidemediler ama biliyorlar Türkçe yazmayı, okumayı. Benden iyi biliyorlar.
Anladığım kadarıyla sizin diliniz de yani Türkçe öğrenirken fazla zorlandınız mı? Çünkü akışkan bir şekilde Türkçe konuşuyorsunuz benimle.
Evet, doğru anladınız. Biraz hızlı öğrendim ama konuşmayı hızlı öğrendim.
Hı hı.
Onun dışında işte paraları saymayı, sayıları biraz daha zor öğreniyorum ama onları da az çok artık öğrendim.
Peki anladım. Şu an hayatınızı nasıl devam ettiriyorsunuz? Yani ekonomik olarak nereden geliyor yardım? Bir yerlerden yardım alıyor musunuz?
Açıkçası ilk defa yeni şu an başvuru yaptık.
Hı hı.
İşte sizin geldiniz, görüşüyorsunuz. Sağ olun, Allah razı olsun. Ama onun dışında temizliklere gidiyorum. Başka da bir yardım bir yerden gelmiyor. Konu komşu sağ olsun bize yardım ediyor. Ama işte bazen yemek getiriyor. Bazen eski kıyafetleri getiriyor. Eski ama temizler, doğru söyleyeyim. Temiz eski kıyafetleri getiriyor. Böyle yardımcı oluyorlar aslında komşularım da. Öyle geçiniyoruz.
Peki anladım. Konu komşu diye bahsediyorsunuz ya mesela onların size karşı davranışları nasıldı?
Valla Allah razı olsun komşularım iyiler. Bir kötü şeylerini görmedim. Ama genel olarak bizi sevmiyorlar. Ben öyle anlıyorum, öyle hissediyorum. Yani gidin ülkenizde savaşın diyenler de var. Ama işte insanlar yardıma ihtiyacı var, buraya gelmiş, yardım edelim onlara. Kıyafet, erzak verelim diyenler de var. Geçen bir komşum bana evime perde halı getirdi. Zor ihtiyacımız da vardı.
Hı hı.
Allah razı olsun onlardan. İyi olanlar da var. Yargılayan kötü olanlar da var.
Peki anladım. Çocuklarınız şu an çalışıyor mu?
En büyük oğlum Arada günlük gidiyor.
Hı hı.
O da yani artık çoğu zaman gidemiyor. Çünkü insanlardan çalışma şartları da biraz zormuş, kötüymüş. Herhalde az para veriyorlarmış. Biz alıştık zaten, bize hep az veriyorlar.
Hı hı.
O yüzden <clears throat> böyle.
Peki bir şey soracağım size. Hani çocuklarım işe gidiyor dediniz de hangi işlerde çalışıyorlar?
Hı hı.
Sonuçta bildiğim kadarıyla siz de bahsettiniz zaten fazla ücret vermiyorlar. Onlara nasıl davranıyorlar dışarıda?
Ya şöyle söyleyeyim, hangi işe gidiyor? Bir tane bizim orada, o da bir Suriyeli, dönerci var.
Hı hı.
O dönercinin orada çalışıyordu. Ama herhalde babası da öldü. Kimsesi de yok başında diye herhalde ona diğer çalışan arkadaşlarından daha az veriyorlarmış.
Hı hı.
Onu duyunca işte o da anne yapamam ben dedi, çıktı. Gurur yapacak bir şey de yoktu aslında, ihtiyacımız var ama dinletemiyorum laf. Zaten çocuklarım da asi olmaya başladılar. Beni de dinlemiyorlar artık. Öyle.
Peki ailen nerede şu an?
Ailem Suriye'de aslında. Onlar gelemediler. Benim babam da rahatsızdı o yüzden.
Hı hı.
Yaşlı da bir adam olduğu için gelemediler maalesef. Annem de onun yanında kalmayı istedi. Öyle.
Peki şu an sen dışında herhangi bir tanıdığın akraban Türkiye'de var mı?
Şu an benim dışımda çok tanıdığım yok diye biliyorum. Yani ne savaş esnasında kim gelebildi, kim gelemedi onları bilemiyorum yani. Ama eşimin dediği kadarıyla birkaç akrabamız vardı. Ben isimlerini çok hatırlamıyorum.
İrtibat halinde değilsiniz yani.
Yok, irtibat halinde değiliz.
Peki kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Kendimi çok yorgun hissediyorum. Aleyna Hanım değil mi?
Evet.
Aleyna Hanım. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Açıkçası artık çocuklarıma yetemiyorum. Onların eğitimlerine yetemiyorum. Eşim zaten öldü. Artık dayanacak gücüm kalmadı gibi hissediyorum. Ama bir yandan da diyorum ki Havva kendine gel. Çoluğun çocuğun var. Onlarla ilgilenmek zorundasın. O yüzden güçlü kalmaya da çalışıyorum. Ama zor bir süreç bizim için. Yani çocuklarımla da aram bozuluyor, asileşiyorlar.
Hı hı.
Etraftan gördükleri şeyi istiyorlar. Ben alamıyorum. Zor durum yaşıyoruz. Zor.
Anlıyorum sizi. Yaşadığınız süreç kolay bir süreç değil. Elimizden geldiğince yardımcı olacağız size ama çocuklarınızdan bahsettiniz. Evin ısınma durumu nasıl ya da ne yiyip ne içiyorlar? Şu an siz buradasınız mesela, onlara kim bakıyor?
Şöyle söyleyeyim. Ben buradayım. Büyük oğlum kardeşlerinin yanında.
Hı hı.
Ama 2 yaşındaki çocuğumu çok uzakta bırakamıyorum. Çünkü anneye ihtiyacı var. O yüzden hızlıca gitmem lazım.
Evet.
Onun dışında evimiz sobalı. Sobayı da komur diyorsunuz.
Kömür. Evet, kömür diyoruz.
Komur bulabildiğimiz sürece yakabiliyoruz.
Hı hı.
Onun dışında başka türlü evimizde halımız yoktu. Perdelerimiz yoktu. Kapılarımızı da bir komşumuz düzenledi. Yoksa kapılarımız şeydi, soğuk geçiriyordu Aleyna Hanım.
Hı hı.
Evimizin durumu, çocuklarımın ders çalışacak, zaten okula gitmiyorlar da çalışabilecekleri bir ortamları yok.
Hı hı.
Zaten bir odamız var. Bir de mutfak, tüple yemek yapıyorum. Öyle damımız bazen su akıtıyor. Zorluklar yaşıyoruz.
Peki şu zamana kadar neden herhangi bir sosyal yardım şeyine başvurmadınız ya da neden daha önce bize gelip başvuruda bulunmadınız?
Biz bilmiyorduk Aleyna Hanım. Biz buraya geldik. Ben zaten Türkçeyi bile burada eşim öldükten sonra yeni öğrendim.
Hı hı.
Biz bilmiyorduk. Eşim öldükten sonra ben de artık iş hayatına girdi.
Hı hı.
Sonrasından artık anlamaya başladım. Yoksa ben öncesinden hiçbir bilgim yoktu yani. Yeni yeni fark ediyorum.
Anladım. Peki sağlık probleminiz var mı? Ya da sağlık konusunda faydalanabiliyor musunuz? Çünkü bebeğiniz daha küçük ve yaşam şartlarınız malum.
Evet, şöyle, zaten bebeğime mama alamıyorum.
Hı hı.
Sütümün yettiği kadar onu besliyorum. Onun dışında sağlık olarak da ben zaten bir ayağım sıkıntılı, savaştan dolayı kaçarken sıkıntı oldu ayağımda. Topallayarak yürüyorum. Çocuklarımda da işte bazen soğuktan hasta oluyor. Çocuk, büyük çocuk hasta oluyor.
Hı hı.
Büyük, küçük çocuk da hasta oluyor gerçi. Öyle çocuklarımı hastaneye götürüyorum. Allah razı olsun hastanede devletimizden yardımcı oluyorlar. İlaçlarımı alıyorum. İlaçlar da biraz tutuyor ama almaya çalışıyorum. Ekonomik olarak da zor şartlardayız Aleyna Hanım.
Peki.
Anladığım kadarıyla kolay bir süreçten geçmiyorsunuz ve sizin için çok zor.
Evet, çok zor Aleyna Hanım.
Peki size bir şey soracağım. Hani komşularımız yardım ediyor dediniz, işte çevreden yardım alıyor dediniz. Bunlar size yetiyor mu?
Aleyna Hanım bu
Sonuçta çocuklarınız çok küçük, okula göndermiyorsunuz. Yeterince temel ihtiyaçlarını karşılayamıyorsunuz.
Aleyna Hanım, bunlar zaten bize yetmiyor.
Hı hı,
Yetmediği için ne yapsam diye ben düşündüm. Allah razı olsun bir komşum var. O geldi benimle konuştu.
hı hı,
Dedi böyle yardım var. Buraya gideceksin. Adresi bana yazdı kağıda. Ben öyle kağıttan bularak geldim.
hı hı.
O yüzden bize yetmiyor zaten bu kötü durumlar. Biz geçinemiyoruz dediğim gibi artık çok zor bir raddedeyiz. Ben kendime yetebileceğimi bile artık düşünmüyorum. Çocuklarımı da geçtim artık. Ben kendime bile yetemiyorum.
Peki hiç psikolojik destek almayı düşündünüz mü?
Yani psikolojik
Yani şöyle ki size yardımcı olacak birileriyle konuşup içinizi ferahlatmayı düşündünüz mü? Şöyle söyleyeyim yani mentor olarak sizi birazcık rahatlatacak, size çözüm önerileri sunacak, kendinizi daha iyi hissettirecek biriyle konuşmayı düşündünüz mü?
he. Yo, açıkçası ben komşularla konuşuyor, onlarla dertleşiyor.
Hı hı.
O bana çok iyi geliyor. Ama onun dışında böyle resmi bir yerde ilk defa sizinle böyle bir görüşme sağlıyor. Ama onun dışında hiç yapmadım, gitmedim.
Peki psikolojik destek almak ister misiniz?
Eğer bana ve çocuklarıma iyi gelecekse isterim, evet.
Hı hı.
Çocuklarımla da görüşeceksiniz.
Evet, çocuklarınızla da görüşeceğim. İlk görüşmeyi sizinle sağlayayım. Sonra sizin evinize gidip hem evinizi inceleyip hem de oradaki çocuklarınızla görüşürüm. Çünkü yaşları küçük, buraya getirmeniz pek etik olmaz.
Hı hı.
Psikolojik destek dedik de çocuklarınızın psikolojisi ne durumda? Sonuçta bir savaştan çıktılar, yeni bir ülkeye geldiler, yeni arkadaş çevresi, yeni okul derken bahsettiğiniz üzere çevrenizdeki insanlar da tabii bazıları iyiyken bazıları da kötü karşılıyor.
Ya Aleyna Hanım, benim çocuklar ilişkisi birbirleriyle aslında eskiden nasıl diyor dayan dayan he dayanışma var eskiden.
Dayanışma. Evet.
Ama şimdi bakıyorum birbirleriyle kavga ediyor hepsi.
Hı hı.
Birbirlerine çok bağırıyor, vuruyor. Büyük oğlum küçüğünü döverken kaç kere ben yakaladı. Üzülüyor. Çünkü diyor ben sizi anneniz, ben üzülüyor, siz kardeşsiniz, böyle yapmayın diyorum.
Ama bazen de dinlemiyorlar. Artık hiç dinlemiyor. Çok asabi oldular. Özellikle toplumda insanların dedikleri bunu ister istemez çocuklar duyuyor. O yüzden onlar da etkileniyor ve asabileşiyor. Babaları da öldü. Babalarının üstüne benden değil babalarından korkardı çocuklar. Babalarından da korkmuyorlar artık. Asabileştiler çocuklar.
Anlıyorum. Yaşadıkları süreç kolay bir süreç değil. Sonuçta ülkelerini terk ediyorlar, bambaşka bir ülkeye geliyorlar, sıfırdan hayatlarını yaşıyorlar ve çevresindeki insanlar tarafından hoş karşılanmıyorlar. Ama bu kaderi siz seçmediniz. Sizin elinizde olan bir şey değil sonuçta. Siz de istemezdiniz böyle olmasını. Çocuklarınız okula gitmiyor. Tekrardan çocukları okula göndermek ister misiniz?
Tabii ki isterim Aleyna Hanım ama nasıl olacak? Ben çalışıyor, çocuğuma kim bakacak? Nasıl olacak?
Şöyle ki size sosyal yardımlar bağlarız. Maaş yardımı tarzında siz çocuğunuza bakarsınız ve çocuklarınız okula devam eder. Çünkü okumadıktan sonra belli bir yere tutunamazlar. Bu şekilde ilerledikçe problem yaşarlar hayatlarında. Çünkü çok küçükler ve okula gitmek zorundalar. Okula gitmedikleri sürece orada burada çalışarak aldıkları maaşla hem kendi morallerini bozarlar hem de psikolojileri bozulur. Çünkü çevredeki insanlar tarafından hoş karşılanmıyor diyorsunuz ve onlar daha çok küçük. Çoğu şeyin farkında değiller ve bu şekilde ilerlemelerini istemem.
Hı hı. Evet Aleyna Hanım, aslında çok doğru söylüyorsunuz. Bir nebze içimi rahatlattınız çocuklarımın eğitimi konusunda.
Hı hı. Ben sizinle konuşurken, kusura bakmayın lafınızı böldüm.
Göndermek. Hı
Sizinle konuşurken zaten aklımda kalan çoğu şeyi not aldım.
hı. Hı.
Bu konularla da ilgileneceğim. Şimdi siz devam edin. Kusura bakmayın lafınızı da bölmüş oldum sizin.
Yok, önemli değil Aleyna Hanım. İşte dediğim gibi çocuklarımı okula göndermek tabii ki de çok isterim.
Hı hı.
Eğer bana bir aylık bağlanacaksa çocuğumla ilgilenmek de isterim. Küçük çocuğumla da hiç ilgilenemiyorum. Ancak kardeşleri onlarla ilgileniyor ben çalıştığım için.
Hı hı.
Onlar okula gitsin, eğitimlerini görsün, mutlu olsunlar, okusunlar, meslekleri olsun istiyorum tabii ki de.
Tabii ki hani elimizden geldiğince evinizi inceleyip zaten başvurularınızda bulunacağız. Bu şekilde hayat devam edemezsiniz bu şekilde hayatta. Çünkü 2 yaşında çocuğum var diyorsunuz. Ev kömürle ne zaman bulursam o zaman kömür yakarım diyorsunuz. Zaten temel ihtiyaç olarak halinizden de görüyorum çok bir şey yiyip içmediğinizi belli ve siz çocuğu emzirdiğinizi söylüyorsunuz. Ne kendinize ne de çocuklara bakabilecek bir durumdasınız ve başınızda size sahip çıkacak biri de yok. Bunu şöyle söylüyorum. Yani çalışıp size destek olacaksın, ev işlerinizle ilgilenecek. Tüm yük sizin omzunuza binmiş. Biliyorum yaşadığınız şey hiç kolay değil. Ama böyle kendinizi de bırakmayın. Haklarınızı sonuna kadar savunun, arayın. Çünkü çok hak var. Biraz geç olmuş ama çözeceğiz inşallah hepsini.
Teşekkür ederim Aleyna Hanım. Ben de işte bu yüzden buralara geldim. Ama dediğiniz gibi şu an sözleriniz beni umutlandırdı açıkçası. Çünkü Ben eşimden sonra dediğiniz gibi başımızda biri olmayınca kendimi çok saldım.
Hı hı,
Ama buraya gelmem bile benim için bir adım gibi geldi bana. Bir şeyleri göze alarak geldim.
hı hı.
İnşallah her şey yoluna girer, düzelir diye düşünüyorum. Siz de beni çok mutlu ettiniz, bir huzur verdiniz bana.
İnşallah. Hep kötüleri konuştuk. Şimdi biraz güzel şeyleri konuşalım. Suriye'deyken nasıldınız? Nasıl geçiyordu gününüz, zamanınız?
Vallahi Suriye'deyken hayat çok güzeldi. Bizim çocuklarımız, annemler yanımdaydı. Kocam ölmemişti. Hep birlikte kocam işe gidiyor, geliyor. Çocuklarım okula gidiyor, geliyor. Aslında çok normal bir hayat ama biz normal hayatı özledik. Normal bir hayat özledik. Ben yemek yapayım, çocuklarım gelsin yesin. Okula gitsinler, gelsinler. Çocuklarım babasıyla çok iyi anlaşırdı. Ben kocamı çok severdim. Bana hep gelirken çiçek koparır getirirdi. Tarladan, yoldan getirirdi. Sevdiğim o küçükken bizim Suriye'de böyle siz bilmezsiniz küçük küçük şekerler var.
Hı hı.
Ağzınıza atıyorsunuz böyle. Tadı çok güzeldir. Onlardan vardı. Onlardan hep getirir. Onun tadı çok güzel olurdu böyle. Bir de bizim şey var. Siz ne diyor Suriye cipsi diyorsunuz siz. Bizde adı farklıdır.
Heh, evet.
Onu böyle alır çocuklara getirirdi. Biz onları hemen getirir yemekten sonra, yemek yedikten sonra onları yağ kızartırdık. İçine atardık ve kocaman olurdu onlar. Buralarda ben göremedim onlardan. Ailecek hep birlikte otururduk.
Hı hı.
Cips yerdik. Siz öyle diyorsunuz artık, ben de öyle dedim. Güzel bir ailemiz vardı. Hep birlikte zaman geçirirdik. Çocuklarım babasını çok severdi. Babaları çocuklarını çok iyi anlaşırdı. Akşamları hiç babalarının sözünü ikiletmezlerdi. Dışarıdalarsa babaları gelince hemen eve gelirlerdi. Aslında babaları biraz onları topluyordu. Yani babalarını çok sevdikleri için genelde bizi dağılmamamızı sağlayan baba şeyiydi,
Figürüydü.
figürüydü. Öyleydi. Biz çok mutlu bir aileydik. Ama artık buradayız. Buranın şartlarına uyum sağlamamız gerekiyor.
Evet.
O yüzden ben de buraya geldim. Sizin konuştuklarınız da benim içimi çok ferahlattı açıkçası. İnşallah her şey yoluna girer. Çocuklarım eskisi gibi okula gitsin, okuldan gelsin. Bizim kendimize yetebileceğimiz kadar paramız olsun. Böyle güzel bir hayat istiyor ben artık.
Çok iyi anlıyorum. Yaşadığınız zorluklar var ve bunların üstesinden tek başına gelmeye çalışıyorsun. Bu senin için hiç kolay bir şey değil. Ama çok güzel mesela hiç bırakmamışsın. Sürekli ayakta durmaya çalışmışsın. Çocuklarını büyütüyorsun. Kaç yıldan beri buradayım demiştin?
5.
5 yıldan beri ve kocan geldiğinden beri ne zaman öldü? Geldiğinden ne kadar süre sonra?
Kocam geldi. 2 yıl içerisinde falan kocamı kaybettik. Çünkü o rahatsızdı. Ona doğru bakamadık.
Hı hı. Rahatsızlığı diyorsun ya, kendiliğinden gelen bir hastalığın vardı, savaş dolayısıyla mı bir rahatsızlığı vardı?
Hı hı. Hem savaştan gelen bir hastalığı vardı.
Hı hı.
Şöyle, onun da yine kolunda bir rahatsızlık vardı. Kolu yarı siz felç diyor.
Felç. Evet. Kolu tutmuyor mu yani?
Felç, evet, kolu tutmuyor.
Hı hı.
Aynı zamanda da zaten ne deniyor ona? Kanser deniyor.
Kanser, evet.
Kanser hastalığı vardı.
Neresinde kanser vardı biliyor musunuz ama?
Ciğer kanseri, akciğer kanseriydi.
Anladım. Evet.
Doktor öyle dedi.
Aa,
Akciğer kanseriydi. O yüzden maalesef iyi bakamadık ona. Kömür yakamadık.
hı hı.
O yüzden zor şartlar altında yaşadık. Biraz öyle.
Anlıyorum sizi. Zorlanıyorsunuz bayağı ama en azından bu zamana kadar tek başınıza her şeyin üstesinden gelmişsiniz ve dimdik duruyorsunuz.
Evet. Şimdi sizinle konuşunca ben de kendimi anlayabildim aslında. Fark ettim ben
Daha önce kimseyle bu tarz konuşmada bulunmadın mı?
komşularla konuşuyor ama hep dert anlatıyor. Kötü şeyler anlatıyor. Böyle güzel anıları da konuşunca bana iyi geldi. Doğru söyleyeyim. Ve ben biraz daha hayata böyle daha olumlu bakmaya başladı Aleyna Hanım. Böyle.
Çok iyi anlıyorum sizi. Güzel oldu buraya gelmeniz. Şöyle düşünün, hayatın kötü tarafı olduğu kadar güzel tarafı da var. Hep kötüleri görürsek güzelleri görmezden geliriz. Siz zaten şimdiye kadar kötü tarafı görmüşsünüz. Biz de elimizden geldiğince size güzel taraflarını göstereceğiz. Çocuklarınızı güzel bir eğitim almasını sağlayacağız elimizden geldiğince. Ben tüm başvurularınızı buraya aldım. Öncelikle ilgileneceğim böyle. Hani elimden geldiğince hızlı bir şekilde tutacağım. Bir evini incelemeye gelelim.
Hı hı. Ne zaman evimi incelemeye geleceksiniz?
Şöyle ki tam net bir şey diyemem. Ben bir şeyine bakayım randevu şeylerimiz. Çünkü sen gibi bir sürü insanla görüşme yapıyorum.
Hı hı.
Onların durumuna göre bir gün alayım. Ona göre seni arayıp zaten derim bugün geleceğim evim müsait mi diye. Sen müsait dediği an gelirim evine.
Hı hı.
Evini incelerim. Çocuklarınla tanışmış olurum. Onlar ne yapıyormuş?
Onlarla tanışın, onlarla da konuşun, onlara çok iyi gelirsiniz gibi hissetti ben.
Tabii ki. Onlarla da konuşurum. Onların da herhangi bir ihtiyacı varsa onlara da gözlemlerimi yazarım. Sizin iyi bir hayatı, size iyi bir hayat sunmak isteriz. Çünkü yaşadığınız şey sizin tercihiniz değil. Gördüğüm kadarıyla çok üzgünsünüz. Bir umut dolu bakıyorsunuz gözüme ama inşallah hepsi olacak. Hepsini halledeceğiz. Elimizden geldiğince destek olmak isteriz. Sizi dinledim. Hepsini aldım zaten. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mıydı? Eklemek istediğiniz, anlatmak istediğiniz.
Şöyle söyleyeyim, bize yardım olarak ne gibi yardımlar versin? Mesela bizim söyledim size kömürümüz yok, ondan sonra erzakımız yok.
Şöyle ki, şöyle anlatayım size. Burada size tam net şu yardımı bu yardımı vereceğim diyemem. Çünkü benim elimden gelen bir şey değil. Ben sizin formunuzu alıyorum, ihtiyaçlarınızı alıyorum. Bir üst makama gönderiyorum gibi düşünün.
Hı hı.
Onlar inceleyecek. Ama zaten tüm ihtiyaçlarınızı ve eksiklerinizi yazdım ki psikolojik desteği de ekledim içerisine.
Hı hı.
Çünkü herhangi birinden psikolojik destek almaya çok ihtiyacınız var. Yaşadığınız şeyler hiç kolay değil malum.
Bebek maması yazdınız.
Tabii ki hepsi olacak zaten. Evini gelip inceleyeceğim ya oradan da eksik olan şeylerini göreceğim, onu göreceğim.
Hı hı.
Ve hani zaten her şekilde yardımcı olacağını düşünüyorum devletimizin size. Evinizde de zaten görüşme yapıp detaylarını inceleriz. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Allah devletimizden razı olsun. Gerçekten geldiğimizden beri hastanede sağlık doktorlarımız bizimle ilgileniyor. Bize kötü davranmıyor. Bütün şikayetler değil, şikayetleri dinliyorlar.
Evet, şikayetleri.
İlaç yazıyorlar. İlaçlar iyi geliyor. Devletimizde komşularımdan Allah razı olsun. Sizden Allah razı olsun. Şimdiye kadar çok bilmiyordum böyle bir yardım, böyle bir destek sisteminin olduğunu.
Hı hı.
İyi ki gelmişim. Komşularım da çok iyi davranıyor bana. Siz de çok iyi davranıyor. İnşallah savaş biter ve ben evime, ailemin yanına dönerim. Onlar bana daha destek olur. Sıkı sıkı birbirimize tutunuruz. Şimdi ben dört çocukla gidemem. Ama savaş biterse ben artık giderim. Öyle. Allah razı olsun sizden. Teşekkürler.
Ne demek? Tek temennimiz o yönde. Aklınıza takılan bir şey yoksa görüşmeyi burada sonlandıralım.
Tamamdır. Ben size çok teşekkür. Siz teşekkür diyor, biz şükran diyor. Şükran eder.
Rica ederim. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tekrardan görüşmek üzere. Dikkat et kendine.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Dikkat et kendine.